Gerisin geriye mi tarıyorsun?
Aynen gerisin geriye tarıyorum.
En geriye.
En geriye evet.
Oh.
Artist gibi oldu ya.
Güzel çocuk ha.
Ee, benden sonra artık seni çavuş yaparlar.
Yaparlar mı?
Yaparlar tabii canım. Okumuş adamsın, yaşın da var. E çatışmaysa kralını gördün. Al işte sana cillop gibi çavuş. Ama benden sana tavsiye, mesafeni koru abicim. Toprak ayağına, kanka ayağına girme. Yani rahat edersin.
Denerim. Tamam.
Gel. Mahmut!
Ew.
Şafak say!
Şafak bir çavuşum!
Muharrem!
Şafak yarım!
Kamil!
Şafak tamam! Vay be. Hakikaten bitti ha. Vay anasını be. Bana bak lan psiko.
Söyle.
Sağa sola ateş etme, tamam mı?
Sen de tavuklara selam söyle dede.
Olur.
<laughs>
Ziyaretimize gelin ha, tamam mı? Unutmayın bak.
Emmoğlu düğün olsun, sen beni çağır, gelmeyen Mahmut gibi olsun.
Yersiz oldu.
Poyraz! Son kez. Şafak say!
Şafak tamam çavuşum!
Dikkat!
Ne diyorsunuz ula ayıp olanlar?
Poyraz! Şafak say!
Şafak doğan güneş!
Beyler! Rahatlatın şurayı bakalım.
Ee, biz Osman'la kazık çaktık ula. Siz gidin bakalım iyi.
Vallahi birilerinin de kazık çakması lazım değil mi komutanım?
Komutanım zahmet etmişsiniz.
Estağfurullah canım. Ne zahmeti? Yarın gider ayak bir son mıntıka yaparsınız herhalde. Eşek değilsiniz ya. <laughs>
Ya çocuklar siz böyle giyinmişsiniz de bunlar kırışır sabaha kadar ya.
Kırışmayacak. Ben kendi şahsım olaraktan hep böyle ayakta duracağım, hiç yatıp uzanmayacağım.
Ya zaten şimdi komutanım yatsak bile uyuyamayız ki, eşek gibi debelenir dururuz yani.
Ah, ah.
Ula o kadar askere komutanlık ettik o kadar yıl. Hepsi ana kuzusuydu. Hepsi ciğerpareydi. Yiğit uşaklardı da. Size komutanlık etmek böyle bir ayrı bir gurur, onur, ne bileyim hani nasıl derler bilemedim ki ya. Ne bakıyorsunuz ula öyle yüzüme? De diyemedik işte Allah Allah.
Ya başçavuşum yaşlanıyor muyuz ne?
Eğer ölürsem sağ olsun vatan. Eğer ölürsem sağ olsun vatan. Mezarıma kapanıp ağlama anam. Mezarıma kapanıp ağlama babam. Yarim yarim diye ağlama yarim. Yarim yarim diye ağlama yarim.
Her şey vatan için.
Her şey vatan için. Her şey vatan için. Her şey vatan için.
Aferin asker!
Sağ ol!
Aferin asker!
Sağ ol!
Aferin asker!
Sağ ol, sağ ol, sağ ol!
Arkadaşlar, burada acı tatlı günler yaşadınız. Aramızdan, aramızdan bazı arkadaşlarımız şehit oldular. Bu mübarek peygamber ocağında hem arkadaşlığı hem namusumuz ve şerefimiz için hem bayrağımız ve vatanımız için mücadele etmeyi hem de memleketin bazı hakikatlerini öğrenme fırsatı buldunuz. Şimdi memleketlerinize dönüyorsunuz. Ananıza, babanıza, sevdiklerinize, çoluk çocuğunuza burayı, bu bayrak uğruna verdiğimiz kutsal savaşı ömrünüz boyunca unutmamanızı temenni ediyorum. Sevdiklerinizle mutlu, mesut bir hayat diliyorum size. Hepinizi alınlarınızdan öpüyorum. Bizler komutanlarınız olarak hakkımızı helal ettik. Siz de helal edin.
Helal olsun.